Herkese merhaba arkadaşlar. Dilan ve Baran'ın bebeğinin ismi bir türlü belirlenemedi. Gerçekten hem Karabeylerde hem bizlerde bu durum memleket meselesine döndü. Ama Dilan gece bir kez daha rüya görecek ve bu kez Ayten'in söylediği ismi de hatırlayacak. Kudret bu ismi duyunca duygulanacak ve gözyaşı dökecek. Çünkü Dilan bebeğine Ayten'in söylediği ismi koymak istediğini anlatacak. Kudret bir kez daha Hasan'ın Ayten'i öldürdüğünü hatırlayacak. Baran babasıyla konuşmak için gelecek. Kudret söyleyemediği gerçeklerin adeta ağırlığı altında ezildiğini söyleyecek. Kudret Hasan'ın Ayten'i öldürdüğünü artık herkese anlatsın. Hasan yaptığı kötülüklerin cezasını çeksin. Aksi halde Hasan hem Baran'ı hem de Dilan'la bebeğe zarar verecek. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Hasan mutlaka cezalandırılmalı. Dilan bebeğinin odasına herkesin çocukluğuna ait bir eşya koymasını istedi. Baran Dilan'a bir sürpriz hazırlayacak. Baran Cevdet'e telefon edecek ve Dilan'ın çocukluğuna ait bir obje getirmesini isteyecek. Dilan Baran'ın sürprizini görünce gerçekten çok mutlu olacak. Baran ve Dilan'ın harika aşkı için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Dilan bir zarfa Ayten'in söylediği ismi yazacak. Hatta bu ismi Baran'dan bile gizleyecek. Tüm aileye bu ismi açıklayacak. Bizler de heyecanla bu ismi duymak için bekleyeceğiz. Değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.